Arkadaşlar yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Barry'nin hapishanesinden kaçacağız. Zorluğunu seçtim. Birinci şahıs mı? Birinci şahıs oynayalım. Şöyle sesini de biraz kısmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar yeni mikrofona geçtim. Böyle daha iyi bence. Parayı toplayalım. Zaten oklarla gösterdiği için arkadaşlar. Hemen şuradan çıkabiliriz. Dün bu videoyu çekecektim arkadaşlar. Dün bir sıkıntı çıktı. Yani çık şuradan. Tamam. Bu arada arkadaşlar bu kapılar zor açılıyor. Niye öyle diyorsanız bilmiyorum ben de. Başka hapishaneye geçtik. Ha, geri gelmişim ya arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yeni mikrofonum nasıl? Bir yorumlarda yazabilirsiniz. Kulaklıklı mikrofondan oynuyordum. Artık açılmıyor arkadaşlar. Tamam. Kulaklıklı mikrofondan oynuyordum. Artık normal bir mikrofon aldım. Kulaklıklı mikrofon yani çok kötü. Pat. Şuralardan da geçelim arkadaşlar. Uf, nasıl takırdık. Aa, arkadaşlar Barry orada. Gel gel gel. Şuna basmak lazım herhalde. Parayı alalım. Her parayı almaya çalışacağım arkadaşlar. Amacım o. Her parayı almaya çalışacağım. Allah belanı vermesin ya. Çok kötü oldu. Tüm paraları almıştım herhalde zaten. Şuraya da basmıştım. Direkt buradan adama da açtım herhalde, aynen. Herhalde geçemez buradan. Geçebiliyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hemen şuradan şu paraları da alalım ve oyunu bitirmeye gidelim. Zaten açmıştık burayı, tekrardan gösteriyorum. Bu arada arkadaşlar video fikri yazarsanız çok sevinirim. Minecraft'ta video fikrim yok, o yüzden Minecraft videoları atmıyorum. Yani o yüzden video fikirleri verebilirsiniz. Ay. B'den şey yapıyoruz. Yok tamam, mouse'dan da oluyormuş arkadaşlar. Tamam, buralar kolay falan. Klasik ya. Kolay şeyler. Şu an kayıttayız herhalde. Şunu da alalım. Nasıl köprü lan böyle? Tahtaları kırılıyor arkadaşlar.
Aynı köprüden. Bunda birazcık daha kılık var herhalde. Aynen. Yok, aynıymış arkadaşlar. Yok, buraya değil. Şuradan gideceğiz. Orada bir şaşırtmaca yapmak istemişler. Buradan buraya falan. Ben ileriden gelmişim ki arkadaşlar. Yandık ya. Tamam. Dikenli yer burası. Dikenli yerden geçeceğiz herhalde. Ne oluyor ya? Oh. Çık buradan. Tamam. Çıktık. Sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar yeni odaya geçmeyi düşünüyorum. O yüzden biraz zaman sonra atacağım videoları. Bir de bir oyuncu koltuğu alacağım arkadaşlar. Koltuk birazcık sıkıntılı. Bu arada arkadaşlar benim abone olduğumda yüzümü göstereceğim. Yüzümü merak ediyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Tamam. Şuradan şunu açtık zaten. Buraya geçtik. Tamam. Şuradaki parayı alalım. Kaçırdığım paraları olursa yorumlara yazın. Bu arada arkadaşlar herkes bu soruyu tartışıyor. Ronaldo mu Messi mi? Ya bence yani idolüm Ronaldo ama yani Messi daha iyi oynuyor gibi. Birazcık daha iyi oynuyor herhalde. Yani bilmiyorum. Bana göre ikisi daha iyi oynuyor yani. Oha, çok hızlı olduk. Bu arada arkadaşlar yine 1000 abone, 28 abone kaldı. Abone olduk. Bildirimleri açarsanız hemen videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Yani size kalmış arkadaşlar yani. Allah yine düştük ya. Oyun beni sinir etmeye mi çalışıyor acaba? Şöyle bir elimi çıtlatayım. Aa! Tamam neyse. Çok da abartmayalım. Böyle en ucundan atlamamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü olmuyor. En uçlarından atlıyorum. Düşmeyerek ama. Şu düz yollar çok sıkıntı. Böyle sağlı sollular kolay da düz yollar çok sıkıntı. Bak burada da düz yol var. Düz yollar bayağı bir sıkıntı arkadaşlar. Uzak yap. Bak aynı. Arkadaşlar ben buraları hızlandırayım. Ne oluyor?
Allah belanı vermesin arkadaşlar. Bu ne? Çok osuruk yani, pırt. Pırt oldu. Parayı toplayalım. Q'dan ne yapabiliyoruz? Aa, diyor ki arkadaşlar bir görevli ol. Neyse boşver. Robux'um var da ya, boşver, ne yapacağız bir görevli. Zaten biz oynuyoruz. Bunun için oynuyoruz. Para gördüm arkadaşlar şurada. İki tane hem de. Yok değil. Bir merdiven buldum. Tamam bulalım. Saklama odası var burada. Şöyle pat diye açalım. Arkadaşlar açılmıyor, Allah belanı versin. Tamam açılsana arkadaşlar, açılmıyor. Ah tamam. Yine doğuşumuzu açtık. Şuradan yerine gidelim. Ziyaretçi telefon merkezi diyor. Çok da kalmayayım. Merdiveni şuraya koyalım. Allah düşme düşme. Şöyle pat. Tam yetişmez. O yüzden biz şunu şöyle koyalım. Şimdi yetişir herhalde. Tamam. Tamam tamam, yetişiyor yetişiyor. Tamam arkadaşlar, burayı da geçelim. Par var. Vantilatör yani. Hop. Oh. Beni sen kimle atıyorsun sen ya? Allah belanı, hatırlıyorum ben. Hop düşüyorum. Düşüyordum ha. Şöyle merdiven sesleri çok iyi. Orada paralar var, onları gözümden kaçırmadım. Zor arkadaşlar, zor ya. Paraları da alalım iki tane. Buradan nereye katlayıp gidebiliriz de ben paraları alacağım. Hedefim bu olacak zaten. Bir sürü para toplamak. Vanları kapla. Kapla mı? İlk önce şuradan kapatalım. Sonra şuradan kapatalım. Sonra ise şunu kapatacağız. Şuradan gidelim, ne olur ne olmaz. Şuradan gidelim yine, ne olur ne olmaz. Arkadaşlar düşmek istemiyorum. Eğer gidersem beni en başa atar. Hiç spawn point falan almadım. Ah! Almış mıyım? Tamam almışım, tamam sıkıntı yok. Spawn point'imi de almışım. Çok iyi, çok mükemmel. Muk.
Hiç polis karşımıza çıkmadı. Şuradan paraları alalım. Şu ana kadar çıkmadı herhalde yani. Al şunu da. 178 param olmuş arkadaşlar. Sol altta. Ah lan Allah. Allah belanı vermesin. Bu ne? Ya bu nasıl bir parkur? Düşersem şey atar, o ilk vantilatörün başına atar arkadaşlar. O yüzden düşmemeye çalışacağım. Düşmemeye özen göstereceğim. Size bir espri yapayım arkadaşlar. Köstebekler ben beklemem. Ha ha. Tamam, ne yapıyor? Lan şey yapsana. Tamam. Bu iğrenç esprimi de boş verin. Oha. Kafeterya bu olması lazım. Benim zaten gözüküyordu. Aşçı. Allah, ben bunları nasıl yiyeceğim? Yemek zoka. Bazuka. Ah, diğer bölümlerden, diğer Roblox'lar şeylerinden biliyorum. Yoksun bu kalbi yaksan. Ulan git lan. Böyle Allah. Abi hayırdır? Öl ulan öl. Yemek zukamız da boşuna gitmeden azından. Tüm paraları almaya çalışacağım. Şuradan da gideceğiz. Burası neresi? Aa, burada para kalmış ya. Nereden gideceğiz? Biz şuradan gideceğiz. Çık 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 çık. C'de ne var? Hiçbir şey yok. Tamam. Şuradan çıkalım. Şu an en üstteyiz arkadaşlar. Sağ üstten. Görebilirsiniz. Uhu. Ya nereye gidiyoruz? Biz gene. Gene. Buradan yine çıkalım yanlışlıkla. Tamamdır. Şimdi nereden? Yarın nasıl çıkacağız? Merdiven diye bir şey varmış lan. Neyse sıkıntı yok be. Bu arada arkadaşlar diğer videomun desteği için teşekkür ederim. Bir de birisi yorumlarda yazmış. Niye yemeklere ayıcıkları almıyorsun diye. Arkadaşlar yemin ederim hiçbirisini görmedim. Şimdi ona şey olarak tüm paraları almaya çalışıyorum. O yüzden yani paraları almaya çalışıyorum. Yoksa şey yok yani. Allah belanı vermesin. Tamamdır. Tamam. Şuradan geçelim.
Geçmek için metal plakaları kullan. Metal plakalar dediği herhalde uzatma kolları gibi olan bir şeyler var ya, onlar herhalde. Çünkü atlayamayız oradan. Tamam, aynen onlar. Yani o şu açmayacağım arkadaşlar, yenileniyor. Dün bir videodan öğrendim. Oh. Belanı vermesin. Şuradan şuradan. Tamam. İnşallah sesim iyi geliyordur arkadaşlar. Şuralık. Görmüyorum şu an hiçbir şey. Pat. Tamamdır arkadaşlar. Aç ulan. O ne? O ne, o ne, o ne? Abi. Abi vallahi ben nereden geldim ki buraya mesela? Al şunu lan. Kola vuracağız arkadaşlar. Öl ulan öl. Para çıktı. Kamerayı da kır ulan. Kırılmıyor neyse. Artık şu yemek zor kaydı atamıyor muyuz? Tamam. Şuraya. Of. Güt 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 güt. Pa. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Daha çok böyle videolar için abone olup like atmayı unutmayın. Ve videomu sevdiyseniz yorumlara kalp bırakmayı unutmayın. Bu videonun şifresi arkadaşlar yemek zuk olsun. Sonuna kadar izleyenlere belli etsin. Arkadaşlar burada bir ilerleme yeri var. Neymiş burası, ben görmedim hiç. Burada da yine bir parkur. Bakalım neymiş ya. Biz hapishaneden kaçmadık. Niye hala parkur yapıyoruz ki? Ya ben yapıyorum aslında. O helikopter var arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim. Ses çok var. Bitti herhalde oyun. Evet arkadaşlar, bitti oyun. Ha, exit var daha arkadaşlar.
Şurada da oyunumuzu bitirelim hatta. Sonsuza doğru bizim tarzımıza. O zaman arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bizim tarzımızda görüşürüz.